E, merhabalar. Şimdi LISREL üzerinde gözlenen değişkenler üzerinden yol analizini örneklendirmeye çalışacağım. E, gözlenen değişkenler için yol analizinde e, ele aldığımız değişkenlerin göstergeleri mevcut değildir. Bunlar doğası gereği bir gözlenen değişken olabilir. Örneğin aylık kazanç gibi, bunun tek göstergesi vardır. Aylık e, gelir düzeyi. Bu anlamda bu e, yapıyı gözlenen değişken olarak ele alabiliriz. Ya da örneğin bu ele alacağımız değişken gizli değişkendir. Örneğin yaratıcılık ölçeğinden elde edilen bir puandır. Ancak onun ölçme modelini e, buradaki modelimize dahil etmeyiz. Yani bu e, yaratıcılık ölçeğinin maddeleri e, modelde yer almaz. D F A bir ölçme modeli yer almaz. Öyle olduğu için de e, yani yer almadığı için de bu e, aslında gizli değişken, yuvarlak olarak ifade ettiğimiz gizli değişkeni e, dikdörtgen olarak ifade ederiz. Çünkü sadece toplam puan üzerinden dikkat alarak modele dahil ederiz. Şimdi burada birkaç tane test edeceğimiz model var. E, onları e, birazdan açıklayacağım. Yine masa üstünde bir klasörümüz var. Klasörümüzü açıyoruz. Klasörümüzde e, bir veri setimiz var. S P S S uzantılı. Bir kovaryans dosyamız var. Bir de syntax dosyamız var. Syntax dosyamız normalde S P L uzantılıdır. Burada normal bir metin dosyasına kaydedilmiş ama bu haliyle de LISREL'de dosyayı açabiliriz. Veri setimize göz attığımızda modelimizde yer alacak değişkenlere ilişkin değerler vardır. Bakın burada hepsinin için tek bir değer var. İlgili ölçeklerin toplam puanı gördüğünüz gibi. E, Pratiklik olması açısından zaten kovaryans dosyası olduğu için tekrar bu veri setini LISREL ortamına aktarıp kovaryans dosyasının hesaplama sürecine geçeceğim. E, Ve doğrudan kovaryans dosyası üzerinden buradaki sinteksi çalıştıracağız. Modelimize baktığımızda gözlenen değişkenlerimizi belirtiyoruz. Çünkü bunların göstergesi yok. Aslında doğası gereği bir gizil değişken bile olsa gözlenen değişkenler olarak ele alıyoruz ve e, dikdörtgen şeklinde ifade ediyoruz. Kovaryans dosyasını yazıyoruz. Örneklem büyüklüğünü yazıyoruz. Bu örneklem büyüklüğü tabii ki de yeterli değil ama sadece burada süreci örneklendirmek için bu veri setinden faydalanıyorum. İlişkiler kısmında da değişkenler arasındaki doğrudan ve dolaylı ilişkileri belirtiyoruz. E, LISREL'de iki türlü gösterim vardır. Biri bu ok. Genelde yol analizlerinde bunu ifade ederiz. Muaf, muaf değişkeninden yaratıcı değişkeni ok çıkacak gibi. Doğrulayıcı faktör analizinde de genelde eşittir ifadesini kullanıyorduk. O da şöyle ifade edilir.
Burada ise e, eşittirin sağ tarafından sol tarafındaki değişken ok çıkar. E, her ikisi de aynıdır ama biz yol analizinde bu sembolü kullanırız. Hem yol analizinin hem de ölçme modelinin birleştiği yapısal ilişki modellerinde de e, bu iki ayrımı fark etmemize kolaylık sağlayacaktır. Ölçme modelinde bu eşittir'i, yol analizinde ise bu sembolü kullanırız ağırlıklı olarak. Burada az önce oluşturduğumuz teorik modeli tanımlıyoruz. Muhafazakarlık, özgürlük ve sanat değişkenlerinden yaratıcı değişken ok çıkıyor ve yaratıcı değişkenle bilimsel ilerlemeye ok çıkıyor. Yani şurada gördüğünüz model söz konusu. Burada kestirim yöntemi metodu ilişkin bir açıklama yapmadığımız için ve tahmin edebileceğiniz gibi bir kovaryans dosyası da kullandığımız için verimizin sürekli ve çok değişken normallik varsayımını karşıladığı ön koşuluyla biz analizleri gerçekleştireceğiz ve kestirim yöntemi olarak da maksimum likelihood kullanacak, verimiz de sürekli. Ee, şimdi LISREL'e gelip Open File kısmından ilgili klasörümüze ulaşıyoruz. Klasörümüzü açıyoruz. Aslında bizim syntax dosyamız e, S P L uzantı olmadığı için tüm dosyalar diyoruz. Ve buradan ilgili dosyayı açıyoruz. Bakın S P L uzantılı olmasa bile LISREL bunu açabiliyor. Syntax'imizi açtık. Ve mevcut durumda Run LISREL deyip sonuca bakıyoruz. Ee, öncelikli olarak e, yapısal modelimizdeki T değerlerine bakıyoruz. Burada gördüğünüz gibi sanattan yaratıcılığa ve muhafazakarlıktan yaratıcılığa giden e, katsayılara ilişkin T değerleri bir nokta doksan altıdan e, büyük değil ve bu da anlamlı olmayan bir durum söz konusu. Bu, bu değişkenleri modelden çıkartmalı ya da farklı şekilde bu model oluşturmamız gerekiyor. Keza uyum değerleri de düşük, ancak böyle bir durumda bile uyum değerleri iyi çıkabilir veya uyum değerleri kötü çıkarken burada katsayılar anlamlı olabilir. Bunların ikisini birbirinden ayırmak gerekir. Şimdi bu modelimizin daha detaylı ayrıntısına bakmıyorum çünkü e, anlamlı olmayan katsayılarımız var. Şimdi model üzerine biraz daha geliştirme yapmamız gerek. Şimdi alternatif modelimizi test edelim. Araştırmacı burada daha farklı bir model oluşturmuş. Muhafazakarlıktan özgürlüğe bir ok var. Yani etkiliyor ya da ilişkili. Özgürlük hem e, sanat hem de yaratıcılığı etkiliyor. İşte sanat değişkeni yaratıcılığı etkiliyor ve yaratıcılık da bilimsel ilerlemeyi etkiliyor. Şimdi bu modelimizi test edelim. Bunun için yapmamız gereken şey sinteksimize gelip sinteksimize gerekli değişiklikleri yapmak. Bu kısmı silip ilişkileri tekrar yazıyoruz şimdi. Şimdi yeni modelimizi e, yazdık ve bunu e, Run LISREL deyip çalıştırıyoruz. Sonuç çıktı. Öncelikli olarak bu modeli de anlaşılır hale getirmek için ufak bir düzenleme yapalım.
Şimdi modelimiz bu şekilde. T değerlerine zaten baktığımız zaman hepsinin anlamlı olduğunu görüyoruz. Şimdi uyum değerlerine bakabiliriz ama burada gördüğümüz uyum değerleri özellikle R M S A değeri kabul değerlerinin dışında. Hemen out dosyasına bakıp diğer uyum indekslerini de inceleyelim. Out uzantılı dosyaya geldik. Uyum indeksine baktığımızda R M S A değerinin uygun olmadığını görüyoruz ve güven aralığının da çok geniş olduğunu ve nokta yirmi ikiye kadar çıkabildiğini görüyoruz. Ee, K K'nin serbestlik derecesinin oranı e, tam sınırda makul diyebileceğimiz bir düzeyde. R M S A dışında sıfıra yakın olmasını beklediğimiz diğer bir e, önemli uyum indeksi standartize edilmiş R M R. Bu da tam böyle orta düzeyde uyumun bir göstergesi. Non-norm fit index kabul değerlerinin altında, Comparative fit index kabul değerinde, e, G F I yine kabul değerinde iyi bir değerdi. Ancak kabaca baktığımız özellikle R M S A değerinin non-norm fit index'in kabul değerlerinde olmaması aslında bu modelin biraz daha iyileştirilebileceğini gösteriyor. Modifikasyonlara baktığımız zaman şöyle bir şey öneriyor. Ee, sanattan bilimsel ilerlemeye bir ok çıkartırsanız K K'de düşüş yaratır ve uyum değerlerini de artıracağını söylüyor. Eğer teorik olarak, kuramsal olarak sanatın da bilimsel ilerleme etkileyeceğine yönelik bir durum söz konusuysa biz bunu teorik olarak üzerine tartışırız, konuşuruz araştırmacılar. Bunu test, e, gerçekleştirebiliriz. Tekrar Path diyagrama geldik. Şimdi bunu yapacağımızı düşünelim, varsayalım. Bunu iki türlü yapabiliriz. Buradaki oka tıklarız, sanata geliriz, oka basılı tutup bilimsel ilerlemeye gelir ve bırakırız. Run LISREL dediğim zaman bu işlemi yapacaktır. Ancak biz bu e, yaptığımız değişikliğin syntax üzerinde bulunmasını da isteriz. O yüzden syntax üzerindeki değişiklikler daha sağlıklıdır. O nedenle bu yolu sildik. Yine Windows üzerinden syntax'imize geliyoruz ve sanat eşittir ile yolunu ekliyoruz. Şimdi tekrar run diyoruz. Şimdi modelimize baktığımızda hala T değerleri anlamlı ve uyum değerlerinde ve K K'nın ciddi bir düşüş oluyor. İki tane alternatif modelimiz vardı. İlk modelimiz iyi uyum değerleri göstermedi. İkinci modelimiz iyi, kabaca bazı uyum indeksi iyiydi ama çok tatmin edici bir söz, e, uyum söz konusu değildi. O yüzden modifikasyonlara baktık ve sanattan bilimsel ilerleme bir ok çıkarılması gerektiğini önerdi. Ve biz bunu kuramsal olarak doğru bulduğumuz için gerçekleştirdik. Bu yaptığımız işlem sonrasında da uyum değerlerinin ciddi bir düzelme oldu. Yine kontrol F diyerek ya da output dosyasından diğer uyum indekslerine de bakabilirsiniz. Onlardaki düzelmeler de e, dikkatinizi çekecektir.
Gözlenen değişken için yol analizinde ölçme modelinin yer almaması bir sınırlılıktır. Bazen analiz öncesinde bağımsız olarak doğrulayıcı faktör analizi yapılabilir ya da e, ve sonrasında gözlenen değişken üzerinden yol analizi yapılır. Bazen de ele aldığımız değişkenler gerçekten gözlenen değişkendir. Örneğin yaş gibi, örneğin aylık gelir gibi. Bütün değişkenlerimiz zaten bu tip yapıdaysa e, zaten e, bu gözlenen değişken üzerinden yol analizi de uygun olacaktır. Ancak gizli değişkenler varsa ve biz bunun ölçme modelini dışarıda bırakıyorsak öncesinde doğrulayıcı faktör analizinin test edilmesi ve yapı geçerliliği kanıtlarının elde edilmesi e, önem arz edecektir. Tabii ki de en ideali hem ölçme modelinin hem de yol analizinin bir arada ele alındığı yapısal eşitlik modelleriyle bu yapının test edilmesidir.